Şaka gibi ya.
Tamam, açıyorum videoyu, açıyorum. Birazcık yüksek ses olabilir arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim.
Çok yüksek ses var bu arada. Yazıyor kanka, olacak iş değil.
Götünü yırtıyor.
Arkaya perde al artık ya.
Bayağı götünü yırtıyor ya.
Bir dakika, bu ne, 86 3 mü?
Cringe ya. 82 çarpı. Yok, 82 çarpı 10'dan geliyor bir de.
82 çarpı 10. Tamam, izleyelim.
Evet.
Yok artık ya.
Çarpı 10 satılabilir. Walkout. Sağ kanat. İspanya. La Liga.
<laughs> Bak bak.
Geliyor geliyor.
Yamal. Arkası Real Madrid. Arkası Real Madrid. Yamal ve Mbappe aynı pakette mi yoksa? Mbappe! Mbappe! Mbappe!
Ya ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Ya kamera sallanıyor ya. Sevinmeyi de bilmiyor. İğrenç ya.
<laughs>
<laughs> Hak etmiyor değil mi? Bu adam bunu hak etmiyor yani.
Bu sevinme iğrenç abi ya.
Bakayım bir dakika, bak bak.
Kendimden gel.
<laughs>
Yamal! Bak memeyi arıyor değil mi? Ha. Yamal! Ya meme vermişiz.
Meme çıkmış.
Meme vermişiz ya. Evet.
<laughs> Ya siktir.
Tam dövüyordun abi.
İğrenç abi. İğrenç bir sevinme ya.
Ya tam dövüyordun. O nedir ya? Memeye bakın ya.
Aslan
Bak altında niye siyah tişört var?
Selamünaleyküm diyor.
Altında da.
Selamünaleyküm diyor. Baksana memeye bak. Yamal! Mbappe!
<laughs>
Bak yoruldu burada, yoruldu.
Çok yoruldum. Kondisyonum bitti abi. <laughs> Sevinemedim. Vallahi kondisyonum bitti. Nefes nefese kaldım amına koyayım.
Ya şu videonun üstüne haber yapılır abi ya televizyon kanalına.
Altı merdiven çıkmış gibi. Keşke ya kendim anneme öyle